Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde Nalan Sedat ile Canan'ın çocuklarının olacağını öğrenecek. Yeni bölümde Nalan Sedat'tan ayrılma kararı alacak ve Hayri Nalan'a daha da yakın olmak isteyecek. Diğer yandan Feride Hayri'ye karşı plan yapacaktır ve onu öldürmek isteyecektir. Selen Rafet'le karşı karşıya gelecektir ve evden ayrılma kararı alacak. Bunu öğrenen Muzo ise babasının yanında olup ona destek olacaktır. Camdaki Kız dizisini sevenler diziyi Kanal D'den izlemeyi unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar.